Terazi burcu, sen zaten doğuştan evlilik için yaratılmışsın. Aşka, uyuma, dengeye ve paylaşmaya inanıyorsun. Ancak 2025 yılı senin için karar yılı olacak. Plüton'un etkisiyle gerçekten evlenmek istiyor musun, yoksa sadece sosyal baskının etkisi altında mısın diye kendine sorman gerekecek. Senin için uyum ve romantizm her şeydir. Ama bazen kararsızlığın yüzünden fırsatları kaçırabilirsin. 2025 yılı eğer doğru partnerle birlikteysen evlilik için harika bir yıl olabilir. Ancak içinde hala şüpheler varsa bu yıl büyük kararlar almak için doğru zaman olmayabilir. Çünkü sonradan pişman olacağın bir şeye evet deme riskin yüksek. Ayrıca bağımlılık ilişkileri konusunda dikkatli olmalısın. Terazi burçları bazen yalnız kalmamak için yanlış insanlara bağlanabilir. Bu yıl gerçekten mutluluk ve huzur veren bir ilişki mi yaşıyorsun, yoksa sadece yalnız kalmamak için mi birine tutunuyorsun? Eğer sırf evlenmem lazım diye baskı hissediyorsan, bu yılı atlaman için daha iyi olabilir. Gökyüzü sana diyor ki, başkalarının değil, kendi kalbinin sesini dinle.